Merhaba sevgili izleyenler, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Yeni bir gün, yeni bir program, haftanın son programı. Bugün de konuşacaklarımız var. Teferruatta kalmasın diye ben şöyle derledim, toparladım. Sizin de biraz vaktiniz varsa birlikte konuşalım. Her zaman videonun sonunda hatırlatıyorum. Bu kez başında hatırlatayım. Bakalım ne olacak? Videoları beğenmeyi, yorum yazmayı, kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bugünkü yayın başlığı Türkiye'nin imtihanı. Bu ifadeyi sadece bir şahıs, bir karakter, bir adam üzerinden söylemiyorum. Hep beraber toplum olarak, toplu olarak bir imtihanın içindeyiz. Hani diyorlar ya, hepimiz aynı gemideyiz. Öyle demeyelim de hepimiz aynı imtihanın içindeyiz sevgili izleyenler. Ve ne yazık ki hani Almanlar kaybedince biz de kaybetmiş sayıldık diyorlar ya. Kaybedersek hep beraber kaybedeceğiz. Hep beraber bu imtihanı yaşıyoruz. Nasıl bir imtihan bu? Bakın sevgili izleyenler. Sedat Peker, içlerinden bir adam, içeriden bir adam bir sürü video çekti. Bir sürü tweet attı. Öyle büyük ifşalarda bulundu, öyle büyük itiraflarda bulundu, öyle büyük iddiaları var ki yer yerinden oynamalıydı ama sadece iki üç tane kıytırık gazeteci bozuntusu ortadan kayboldu. Onun dışında kızaran bir yüz, utanan bir insan çıkmadı. Bunu hazmettiler, bunu sindirdiler. Sedat Peker bile artık dayanamadı. O kadar şey anlattık, hala daha fazlasını bekliyorlar diyor. Gerçekten elli hükümet devirebilecek kadar korkunç suçlar var ki Sedat Peker anlatmadan da vardı bunlar. Sedat Peker'in anlatmadığı halinde bile ortaya çıkan, ifşa olan çok büyük suçlar, hırsızlıklar, yüz kızartıcı, utandırıcı, yedi sülalesini utandırıcı suçlar vardı. Ama garip bir şekilde bu suçları işleyenlerin rahatı hiç bozulmadı. Daha da güçlendiler, daha da konforlandılar, saray sayıları arttı, konvoylarındaki araba sayısı arttı, güçlerini artırdılar. Ve bunların tamamı çok kötü belirtiler sevgili izleyenler. Hani bir insan kaza geçirir ve bir organı, bir uzvu çalışıyor mu çalışmıyor mu diye doktorlar iğne batırırlar ya. Eğer küçücük bir hareket varsa ümitlenirler. Evet, bu organı kurtarabiliriz, ayağı kurtarabiliriz, kolu kurtarabiliriz. Yani orada yaşayan bir şeyler var. Acıyı beyne ileten sinirler var. Hala bir ümit var derler ya. Bu kadar büyük suçlar, bu kadar büyük yolsuzluklar, hırsızlıklar, felaketler, belalar, dramlar, acılar, akan kan, ölen insanlar. Ama ne yazık ki acı beyne iletilmiyor. Herhangi bir refleks gösterilmiyor. Elbette bu karanlığı alkışlamayan, bu kötülüğü alkışlamayan insanlar da var. Az da olsa. Beni çok öfkelendiren, çok kızdıran ve umutsuzluğa sürükleyen bir manzarayla daha karşılaştı Türkiye. Rize'de, Artvin'de, Doğu Karadeniz'de çok büyük bir sel felaketi oldu. Korkunç, görüntüler korkunç ve neticesinde ülkenin Cumhurbaşkanı Rize'ye gitti. Ne yaptı? Milletin kafasına çay fırlattı. Evet, bunu yaptı.
Saygıdeğer hemşehrilerimiz, Cumhurbaşkanımız çevre dostu bez torbalarda sizlere, sizlerin en iyi bildiği şey olan çayı sizlere ikram etmekte. Afiyet olsun.
İnsan başkalarının adına ne kadar utanabilir? Bir insan başkalarının adına ne kadar kahrolabilir, yerin dibine geçebilir? Sel felaketi yaşanmış. Canınız gitmiş, malınız gitmiş, harap olmuş her yer ve hayran hayran seyrettiğiniz adam gelip sizin kafanıza iki yüz gramlık çay fırlatıyor. Üstelik siz çay üretiyorsunuz. Çayın memleketindesiniz. Hakaretin böylesi yok. Aşağılamanın böylesi yok. Bir insan, bir lider ancak bu kadar aşağılayabilir vatandaşını. İnsan nasıl sindirebilir bunu içine? İnsan kendisine bunu neden yapar? Bu kadar mı aciz? Bu kadar mı kötü durumda? iki yüz gram çaya mı muhtaç? Ben korkuyorum aldıkları o çay paketlerine kutsal bir hediyeymiş gibi dokunmadan, o çayı hiç demlemeden bir köşeye koyup arada bir bakıp iç çekiyorlardır diye de korkuyorum açıkçası. Ve bu manzara, o felaketin içinden çıkmış insanların iki yüz gramlık çay paketini kapabilmek için birbirlerini ezmesi beni öyle bir umutsuzluğa sürüklüyor ki anlatamam sevgili izleyenler. Daha bir hafta önce Almanya'da da bir sel felaketi yaşandı. Almanya dört yüz milyon euroluk yardım paketi açıkladı sel mağdurlarına. Türkiye kafalarına çay attı insanların. Erdoğan insanların kafasına çay attı sevgili izleyenler. beş yüz elli tane konut yapacaklarmış oraya. Ve diyor ki Erdoğan insanlara, ne olur şu yamaçlarda beş on kat bina yapmayın. Bunu dedi ya, artık duracak. Artık saçma sapan yerlere, dere yataklarına, yamaçlara, ormanı katlederek beton yığmayacak insanlar. Neden? Çünkü liderleri de betona karşı. Tabii çevreyi koruyan bir lider var. Lütfen ya, lütfen. Çevre ve Şehircilik Bakanı Kurum G yirmi zirvesinde konuşmuş sevgili izleyenler ve demiş ki iklim dirençli şehirler için bütünleşik ve uyumlu stratejilere ihtiyaç var. Tekrar söyleyelim. İklim dirençli şehirler için bütünleşik ve uyumlu stratejilere ihtiyaç var. İnşallah anlamıştır söylediği cümleyi. Bu cümleyi kurduktan sonra, yani çevreyi korumaktan, doğaya sahip çıkmaktan, doğayı katletmemekten, doğayla inatlaşmamaktan bahseden bu konuşmasından sonra Bakan Kurum Türkiye'ye dönecek ve Kanal İstanbul'un yapılması için canla başla mücadele etmeye devam edecek. Evet, bu kadar. Kanal İstanbul yapıyorlar sevgili izleyenler. Yaylaları katlediyorlar. Deniz kenarlarını katlediyorlar. Ormanları katlediyorlar. Ve ağaçlar kesilmesin, orman katledilmesin diye kendi köyünü, kendi toprağını, kendi ormanını korumaya çalışan köylülere terörist diyorlar. Terörist muamelesi yapıyorlar. İşkence yapıyorlar, saldırıyorlar. Ve bu rahatlığın, bu yüzsüzlüğün dayandığı bir yer var.
O da neresi biliyor musunuz? Kafasına iki yüz gram çay atılmasını bir lütuf zanneden, bir ikram zanneden, vay be ne kadar mütevazı bir lider kafamıza çay atıyor diyen, bütün doğruları yanlış, bütün yanlışları doğru anlamış olan insanlar. Erdoğan ve YÖK Başkanı Saraç Bulu atamasında ters düşmüşler. Saraç ayrılık hazırlığındaymış. Hiç ihtimal vermiyorum. Yani Erdoğan'ın atadığı bürokratlardan birisi Erdoğan'la ters düşecek de istifa edecek de onurlu bir duruş gösterecek de konunun bu detayıyla ilgilenmiyorum. Melih Bulu'ymuş, YÖK Başkanı Saraç'mış. Bunlar sadece konu mankeni. Dolgu, dolgu malzemesi bunlar sevgili izleyenler. Hiçbirinin hükmü yok. Biri gider öbürü gelir. Hiçbir değeri yok. Buradaki asıl problem şu. Eğitime tepki olarak dünyaya gelmiş, cahil, diploması sahte bir cumhurbaşkanı Türkiye'de insanların, Türkiye'deki milyonların eğitimine müdahale ediyor. Eğitimli insanları, diploma sahibi insanları, kariyer sahibi insanları, alanında uzman insanları yok ediyor. Kariyerleriyle, hayatlarıyla oynuyor ve kendisine biat eden kalitesiz, onursuz, karaktersiz, istifa edebilecek kadar bile şerefi olmayan insanları alıyor. Türkiye'nin en gözde üniversitelerine, en iyi eğitim kurumlarına, en kritik yerlerine atıyor. Bir ülkede sel olur, deprem olur, felaketler yaşanır. Bunlarla mücadele edilir, enkaz kaldırılır. Ama bir ülkenin eğitimi enkaz haline geldiyse, bir ülkenin eğitimini sel vurduysa, bir ülkenin eğitimini deprem vurduysa, işte bununla mücadele etmek çok zor. Çünkü enkazı kaldıracak olanlar eğitimli insanlardır. E adamlar eğitimi öldürüyorlar. Bakın imtihan devam ediyor sevgili izleyenler. Taliban'dan Kabil Havaalanı açıklaması, Türkiye'nin askeri varlığını sürdürmesini kabul etmeyeceğiz. Bakın çok dengesiz bir ilişki var. Erdoğan sıcak mesajlar vermişti Taliban'a. İnanç yönünden hiçbir farkımız yok demişti. Dün Taliban sözcüsü evet biz de aynı düşünüyoruz, biz de Erdoğan'a karşı boş değiliz demişti. Bugün durum tamamen değişiyor. Taliban bu kez yine tehdit ediyor. Türkiye'yi tehdit ediyor sevgili izleyenler. Burada tamamen çıkarcı, kendi menfaati için, kendi sarayı, kendi konforu, kendi saltanatı için askerlerinin canını Afganistan'da, Suriye'de, Libya'da, orada, burada tehlikeye atan, sonra can veren askerlerinin Türk bayrağına sarılı tabutlarına kol dayayıp bunu siyaset malzemesi yapan bir lider var. Uygun kelime Türkçe lügatlerde varsa siz bulun lütfen. Böyle bir karakteri karşılayan, anlatan kelimeleri lütfen siz bulun. Onun karşısında da İslami cihatçı Taliban var. Nasıl Müslüman bunlar? Uyuşturucu satıp uyuşturucu parasıyla cihat yapan örgüt. Televizyon antenlerini kıran, televizyonları parçalayan, kız çocuklarının, kadınların okumasına karşı çıkan, katil, katliam yapan Bir örgüt Taliban. Yani iki tarafta da dini değerleri suistimal eden, kendi çıkarı için kullanan iki örgüt var. İki yapı var, iki topluluk var. Aslında çok rahat anlaşabilirler. Ne zaman anlaşamazlar? Menfaatleri birbirine karşı geldiği zaman. Ortak menfaatleri varsa al gülüm ver gülüm çok güzel anlaşırlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kıbrıs'ta yaptığı açıklamalar sonrası Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nden Türkiye'nin pozisyonuna ilişkin kınama. Şimdi Erdoğan için bulunmaz bir gol pası geldi sevgili izleyenler. Erdoğan'ın Kıbrıs'taki sorunu çözmek diye bir derdi yok. Hani Kuzey Kıbrıs'ın sorununu çözelim, Kuzey Kıbrıs bağımsız bir devlet olsun, daha çok ülke onun bağımsızlığını tanısın, oradaki insanlar özgürce seyahat edebilsinler, özgürce ticaret yapabilsinler. Kuzey Kıbrıs'ın futbol takımları Avrupa kupalarında maç yapsın, Kuzey Kıbrıs'ın bir milli takımı olsun, örnekler veriyorum. Böyle bir dert yok. Dert şu, bunu siyaset malzemesi olarak kullanıyor ve harika bir malzeme geldi. Bunu bir One Minute şovuna dönüştürebilir. Birleşmiş Milletler'e meydan okuyan yüce lider, büyük kahraman diye bunu pazarlayacaklar. Diyecek ki bizim orada yaptığımız o önemli konuşma kızdırdı Batı'yı, Avrupa'yı, Amerika'yı, Birleşmiş Milletler'i kızdırdı diyecek. Bunu bu şekilde kullanacak. Peki bundan Kuzey Kıbrıs'ın bir faydası var mı? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hayrına bir şey var mı? Yok. Erdoğan yelkenine biraz daha rüzgar buluyor. Biraz daha kendisine gündem oluşturabilecek konu buluyor. Bu sefer de kolunu Kuzey Kıbrıs'ın üzerine dayıyor. Biraz da öyle konuşacak. Elindeki şemsiyeyle bu sefer de Kuzey Kıbrıs'ı dürtecek. Oradan bir şeyler çıkaracak kendisine. Medya kuruluşlarının yabancı kurumlardan fon alması tartışmalarıyla ilgili RTÜK'ten açıklama, milli güvenlik sorunu olabilir. Kurdukları havuz medyasına bu ülkenin vergilerinden, bu milletin parasından milyonları, milyarları akıtıyorlar. Ve ortaya çıkan şey koca bir yalan deryası. Yaptıkları programlar izlenmiyor, çektikleri filmler izlenmiyor. Hepsi çakılıyor. Yetimin hakkı, kamunun malı, devletin hazinesi kendi yalan propagandaları için akıtılıyor bu medya organlarına. Kamu bankalarının bütün ilanlarını yandaş medyaya veriyorlar. Zaten geriye kala kala üç beş tane gazete kalmış, televizyon kalmış. Bu arada yayına devam edebilmek için, hayatta kalabilmek için, ayakta kalabilmek için yurt dışından fon bulan, vakıflardan, derneklerden, sivil toplum örgütlerinden fon bulan medyaya şu an çökmeye çalışıyorlar. Dertleri fonun nereden geldiği değil. Dertleri o medyanın neler söylediği, nasıl haberler yaptığı, yalanlarını, yolsuzluklarını filan haberleştiriyorlarsa, iktidarın işine gelmeyen haberler yapıyorsa fonu nereden aldığının bir önemi yok. Yoksa kendilerinin de Amerika'dan oradan buradan neler aldığını biliyorsunuz. Kimlerle ne ticaretler yaptıklarını biliyorsunuz. Uyuşturucu ticareti var. Suriye'ye silah gönderiyorlar. IŞİD'e silah satıyorlar. IŞİD petrollerini alıyorlar, satıyorlar.
Öyle bir dertleri yok. Para konusundaki hassasiyetlerini biliyorsunuz. Tek dertleri kalan üç beş ses var. Bunların da hepsini kısalım. Yaparlar mı? E yaparlar tabii. Ne demişler çünkü? Milli güvenlik sorunu olabilir. Bu bahaneyle üstüne çökemeyecekleri hiçbir yer yok sevgili izleyenler. Alman Gazeteciler Sendikası Almanya'da yaşayan Türkiye'li muhalif gazetecilere yönelik artan tehdit, taciz ve saldırılar karşısında Alman hükümetini harekete geçmeye çağırdı. Güzel bir çağrı, mantıklı bir çağrı, önemli bir çağrı. Çünkü sadece elli elli beş gazeteciye yönelik tehditler değil bunlar. Bir ülkeye gelmiş, yerleşmiş, oturum almış, orada yaşayan insanlara o ülkenin egemenlik hakları ihlal edilerek o ülkenin istihbarat örgütü, o ülkenin emniyet güçleri tamamen aşılarak suç işleniyor. İnsanlar tehdit ediliyor. Hatta Allah korusun çok daha kötülerini yapacaklar. Yani Almanya buna karşı önlem alarak sadece gazetecileri korumuş olmayacak. Kendi ülkesinin de kurallarını, kanunlarını korumuş olacak, düzenini korumuş olacak. Ama gelin görün ki Almanya'nın gündeminde Erdoğan'a birkaç milyar euro daha verelim, mültecileri orada tutsun var. Ve buna karşılık da saltanatını, iktidarını, gücünü korumak için gözü dönmüş, gözünü kan bürümüş, gözünü para bürümüş, gözünü saray bürümüş bir rejim var. Bu rejimin gazetecilere, muhaliflere, sevmediği insanlara neler yapabileceğinin bir sonu, sınırı yok. Bakalım Almanya ne yapacak? Sevgili izleyenler, eminim hepiniz görüyorsunuzdur. Gerçekten hep beraber bir imtihanın içindeyiz. Gidişattaki kırılganlığın farkındasınızdır. Ülkede ekonomiden eğitime, insan haklarından sağlığa, adaletten çevreye kadar her alanda çok büyük kayıplar, çok büyük felaketler var. Sürekli kötü haberlerle karşılaşıyoruz ve her seferinde kötü haberlerin dozu artıyor ve biz alışıyoruz, normal karşılıyoruz. Ama ne olursa olsun umudumuzu kaybetmeden, sabrımızı kaybetmeden, akıllı mantıklı bir şekilde doğruyu yanlıştan ayırt ederek, ırkçılık yapmadan, düşmanlık yapmadan, nefreti beslemeden, büyütmeden bu karanlığı yenmek için, bu kirli duvarı yıkmak için bir şeyler yapmak zorundayız. Bu badireyi atlatalım, atlatmayı ümit ediyorum hep beraber. Pazartesi görüşünceye kadar umarım iyi haberler alırsınız. Konuşacak iyi bir şeyler buluruz. Kendinize çok iyi bakın, sağlığınıza dikkat edin. Hoşça kalın.